Şiire beş kala. Şiirden zikre, zikirden fikre. Sabrın sonu selamet. Sabır hayra alamet. Belâ sana kahretsin. Sen belaya selâm et. Felâh mı? Onda felâh. Silâh mı? Onda silâh. Sen de kim oluyorsun? Asıl sabreden Allah. Sabır incecik sırat. Murat içinde murat. Sabır hakka tevekkül. Sabır hakka itimat. Sabırla pişer koruk. Yerle bir olur doruk. Sabır, sabır ve sabır. İşte Kur'an'da buyruk. Bir sır ki âşikâre, avcı yenik şikâre. Yalnız, yalnız sabırda çaresizliğe çare. İşte ey sabırsız nefsim, sen üç sabır ile mükellefsin. Birisi taat üstünde sabırdır. Birisi masiyetten sabırdır. Diğeri musibete karşı sabırdır. Merdane ya sabur de, üç sabrı omzuna al. Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği sabır kuvvetini eğer yanlış yolda dağıtmazsan, her meşakkate ve her musibete kâfi gelebilir. Ve o kuvvetle dayan.